Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle çayımızın yanında, kahvemizin yanında yiyebileceğimiz harika bir kurabiye yaptım arkadaşlar. Tuzlu kurabiye tarifim. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. yüz elli gram margarin, yüz elli gram tereyağı olarak kullandım ben arkadaşlar. iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki yumurtanın e, akını hamurunda kullandım, sarısını üzeri için ayırdım. Bir tatlı kaşığı da mahlep kullandım arkadaşlar. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığına yakında toz şeker kullandım. Bütün malzemeleri ben açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Unumu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurdum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullanmış oldum iki yüz milimlik bardak ile. Hamurumu toparladıktan sonra şekillerimi vermeye başladım. Bu hamurdan istediğiniz şekli yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben iki üç model yaparak kurabiyelerimi tamamlıyorum. İlk önce böyle hamurdan bir parça kopararak önce kıvırarak ince şerit halinde yaptım. Daha sonra da simit şekli gibi kendi etrafında kıvırarak iki ucunu birleştirdim. Yuvarlak olacak şekilde şeklimi de bu şekilde veriyorum. Yapması gerçekten kolay ve zevkli bir kurabiye. Şimdi diğer bir modelimi de yapıyorum. Kalp şeklinde iki ucundan içe doğru yuvarlayarak, bakın tekrar gösteriyorum. Şöyle içe doğru kıvırdım. Alt ucunu da şöyle birleştirerek kalp şeklimi de veriyorum. Dediğim gibi istediğiniz modeli, istediğiniz şekli vererek kurabiyenizi yapabilirsiniz. Ben bütün kurabiyelerimi hazırladım ve tepsime bu şekilde aldım. Toplamda iki tepsi kurabiyem çıktı. Bu hamurdan tam bir kilo kurabiye çıkıyor arkadaşlar. Şöyle ayırmış olduğum yumurta sarısını da üzerlerine sürerek en sonunda üzerlerine susam ve çörek otu serpiştireceğim. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırınımda alt üstü güzelce kızarana kadar pişireceğim. Ağızda dağılan kıyır kıyır böyle gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Umarım sizler de denersiniz. Siz videomu izlerken kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar.
Videomu sevdiklerinizle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için önemli arkadaşlar. Evet, bütün kurabiyelerimi hazırladıktan sonra da fırınıma gönderip pişireceğim. Bakın, iki tepsi kurabiyem de pişti. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi lezzeti gerçekten çok güzel. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.